Efendim Çocuk ve Biz'den bir kez daha merhabalar sevgili seyirciler. Bugün İbrahim Hocam'la birlikte disiplinde doğru bilinen yanlışları konuşacağız. Efendim ben hocama sorularımı iletmeden önce şimdi bir röportajımız var. Röportajımızı birlikte izleyelim. Sonra hocama dönüp sorularımı sıralayayım.
Siz çocuklarınıza nasıl bir disiplin uygulayacaksınız veya uyguluyorsunuz?
Valla ben çocuklarıma gayet e, arkadaş gibi yaklaşırım. Yani onlarla bütün dertlerini paylaşırım. Hani özgüven içinde olur her şey.
Bir otorite, disiplin gerekir mi ama yine?
Yani illaki tabii hani e, bir otorite gerekir ama tabii o da sınırlı olmalı bence. Hani öyle şiddet uygulamam hani çocuklarıma. Sadece arkadaş gibi konuşurum, anlatırım. Hani eğriyi doğruyu, kötü yolu gösteririm yani.
Siz çocuklarınıza o gördüklerinizi mi yansıttınız yoksa ben yaşadım onlar yaşamasın mı dediniz?
Hayır, farklı. Zaman farklı. Yani bizim tabii ki gördüğümüzü değil. Yani ben de öğretmenim, emekliyim. Ben öğrendiklerimi uygulamaya çalıştım ama çok disiplin uygulamadım. Yani uygulama. Ben daha tatlı dille ama çocuklar ne der bilmiyorum hani.
Vallahi o- <laughs> çok sıkı bir e, yönetimle değil, özgüven içerisinde. Evet.
Ee, ailem e, hani iyi yaptığım şeylerde ödüllendirdi. Ee, onların isteklerine karşı çıktığımda ise cezalandırarak e, beni eğitti.
Siz nasıl yapmayı düşünüyorsunuz çocuğunuza?
Aynı yolla, ailemin bana yaptığı yola devam etmeyi düşünüyorum.
Doğrusu bu mudur?
Doğrusu bu.
Ben çocuklarımı katı kurallarla yö- eee, büyüttüm.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Hayırlarım evet olmadı asla. Öyle olması gerekiyordu.
Peki siz de öyle mi yetiştiniz? Yani anne ve babanız öyle mi yaptı size?
Öyle değildi. Aaa, ama ben öyle olmasını is- daha uygun gördüğüm için öyle yetiştim.
Neden böyle bir
Mesela gitmemesi gereken yere hayır dediğim zaman "Aa, hayırdı. Asla geriye evet demezdim. Eee,
sözünüzün arkasında durdunuz her zaman?
evet, ciddi olduğumu, eee, yani söz verdiğim şeyleri yerine getirdim. Eee, hayır dediysem hayır, eee, ya o şekilde yetiştirdim.
Peki böyle mi olmalı disiplin sizce?
Bence de. Evet. Nesil çok rahat yetişiyor, rahat büyüyor. Yani farklı.
Anne ve babamla ben disiplini şöyle gördüm. O annesiyle babasıyla nasıl bir disiplin gördüyse onu bana yaşattı.
Siz de aynı şeyi yapacak mısınız?
Yok, aynı şeyi yapmayacağım çünkü çünkü o zamanlarda eğitim yoktu.
Neden yapmayacaksınız?
Zayıftı. Babam mesela ilkokul mezunu olduğu için pek fazla şey yapamadı. Mesela doğruyu mesela bazı şeyleri kızarak. Ama mesela ben öyle yapmam. Çünkü Yaptığı şeylerin yanlış olduğunu biliyorum. Çünkü ben anlatarak, doğruyu göstererek yanlış yaparsan ne olur, doğru yaparsan ne olur diye gösteririm yani.
Biz işte az önce dediğim gibi geleneklere bağlı bir disiplin gördük. Ama şimdi mesela abimizden, ablalarımızdan daha yenilikçi disiplinler görüyoruz. Bir yönden hem gelenek hem de yeni disiplin yöntemleriyle yani yaşıyoruz diyebilirim.
Evet hocam. Röportajımızı da dinledik. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, bir noktada bugün içinde bulunduğumuz durumu yansıtıyor. E, röportajdaki e, bizim kardeşlerimiz e, çeşitli uygulamaları yapan insanlar var. E, bunların içinde şu doğrudur, şu yanlıştır demekten çok biz şimdi e, oradan da istifade ederek e, yani bu disiplindeki karmaşa nedendir? Neden bazı yanlış olanlar doğru biliniyor, doğru zannediliyor? Bunun üzerinde duralım. E, şimdi neden e, bu dönemde çok karışıklık var özellikle? Yani anneler, babalar bir geçiş döneminde.
Sanki bir geçiş dönemindeyiz İbrahim Hocam. Geçmiş dönemde sıkı bir disiplin vardı.
Evet.
Şimdi de alabildiğine bir rahatlık var davranışlarda. Ailelerde çocuklarına karşı alabildiğine bir özgürlük var, rahatlık var. Bunun dengesi ne olmalı? Yanlış bildiğimiz ya da doğru bildiğimiz disiplin nasıl olmalı?
Evet, şimdi e, niye bocalama var? Önce onu bir kısaca üzerinde.
Niye bu karmaşa var? Evet.
Bu karmaşa neden? E, biz şimdi tarım toplumundan sanayi toplumuna geçiş oldu. E, biz tabii Türkiye olarak da kabul edecek olursak bu sanayiye geçiş biraz daha geç oldu. E, tarımdan sanayiye geçiş geç oldu. Şehirleşme başladı. Şehirleşmenin olmasından dolayı da disiplin şekilleri de değişti. Yani köydekini şehirde uygulamaya kalktı anneler babalar. Ee, burada başarılı olamadılar. Ee, ya onu e, uygulamakta kararlı oldular, çocuklarını evden kaçırttılar, kaçırttılar veya da koyuverdiler. İşin içinden çıkamayınca koyuverdiler. Böyle bir durumla karşı karşıya. Bu bocalama ta bizden önce Batı ülkelerinde zaten oldu. Onlar hala arayış içinde. Şimdi e, bu bunu yansıtan bir levha şöyle. Mesela bin dokuz yüz onda Amerika'da e, çocukları döverek eğitim metodu varmış. Yani çeşitli denemelerden sonra biz ancak bunları döverek eğitebiliriz. bin dokuz yüz yirmide çocukları yoksun bırakarak eğitin, terbiye edin. bin dokuz yüz otuz çocukların yaramazlıklarını görmezden gelin.
Yani artık yaramazlık yapabilir çocuk, bunu görmezden gelin. bin dokuz yüz kırk çocukları inandırarak eğitin. Yani inandırma yoluna doğru e, gitmeye denem, deneyin diyor. bin dokuz yüz elli çocukları sevin. Bu sefer şimdi e, ellide çocukları sevme metodu başlamış. bin dokuz yüz altmış tekrar dayağa dönüş var ama bu sefer severek dövün diyor. Çocukları severek dövün. bin dokuz yüz yetmiş ne olabilir? Diyor ki çocuklar mı? Hepsinin canı cehenneme.
Müthiş bir karmaşa çıktı ortaya.
Tabii.
Önce büyük bir disiplin, bir baskı, sonra arada çocuklara sevgi verin, sonra tekrar dövün, sonra da bir baş edememe durumu.
Evet. Baş edememe.
Canı cehenneme demek bir baş edememe durumu.
Evet ve e, bugünkü tek çocuk, e, babasız çocuk bu e, canı cehennemeden sonra çıkmıştır. Yani illallah, yani bugün de aynı, aynen Türkiye'de de biz de hepimiz karşılaşıyoruz. Bıktım artık diyor. Bıktım diyor. İntihar edeceğim diyor. Anne. Yani o hale geldim ben bu çocuklardan diyor. Evlisinden bekarından. Evlenen boşanmak üzere. Bekar olan eve gelmiyor. Eve gelmiyor. Yani buna benzer durumlardan dolayı e, müthiş bir karmaşa var. Bu hızlı değişme e, maalesef e, bunu sağladı. E, ondan sonra bazıları da çok bilmiş. Ya kitap okuyor musunuz? Yok okumam ben, ben diyor hallederim diyor. Mesela ben hayır dediğime evet demedim diyor bir hanımefendi biraz önce röportajda.
Evet dediğime de sözümden dönmedin diyor.
Yani dönmedim diyor. Yani bir noktada güzel bir şey ifade ediyor. Kararlılığı ifade ediyor da ben şunu seziyorum bazılarında, ben bilirim bu işi. Ben bilirim. Bazı mesela bazı babalar çocuklarının hayırlı, iyi olmasını kendi sert, otoriter disiplinine bağlıyor. Ben o tarz insanlarla karşılaştığım zaman hanımını soruyorum. Nasıl bir anne? E, hocam ona diyecek yok. Benim hanım, hanım bir numaradır. İffetlidir, dürüsttür, sessiz sedasız çocuklarını yetiştirdi. Ben de hemen ekliyorum. İşte üzerine alma, o otoriter tutumundan dolayı çocukların senin hayırlı zannetme. O anne var ya, Esas çocukları yetiştiren annedir. Ben öyle anneler biliyorum ki beyi alkolik veya kumarbaz. Fakat onun yokluğunu, onun boşluğunu hissettirmeden ırzına, namusuna düşkünlüğüyle, gayretliliğiyle çocuklarını böyle kenetli bir şekilde kendi etrafında kenetliyor. Dürüst bir şekilde kenetliyor kendisi etrafında. Bu şekilde olan e, insanlar var. Şimdi e, peki biz ne yapacağız?
Peki hocam, şimdi otoriter olmayacak çok dedik. Aşırı disiplinli olmayacak baba. Yani bir baskı unsuru, evde bir korku unsuru olmayacak dedik. Olmaması tavsiye ediliyor zaten. Ama bütün bütün de evlatlarıyla arkadaş gibi mi olmalı baba?
Hayır, hayır. E, yani koyu vermemeli.
Hı.
Koyu vermemeli. Ben sürekli e, gözetlediğim için insanları, e, hele sonradan olma varsa bir tane, e, ondan sonra artık gecenin on ikisinde pasta almaya gidiyor baba.
Bu aslında sevgi işareti değildir. Öyle sanıyoruz ama.
Tabii tabii. Ve çocuk ne isterse yapıyorlar. Çocuk ne isterse yapıyorlar. Duydular ya çocukların isteklerini yerine getirmek gerekir diye. Doğru bilinen yanlış.
Evet.
Doğru bilinen yanlış.
Peki onları özgür bırakmak onların özgüvenini geliştirir mi sizce?
Şimdi e, ha doğru bilinen başka bir yanlış da çocukları alabildiğine özgür bırakmak. Alabildiğine serbest bırakmak.
Yani bunun ölçüsü nedir? Sınırı nedir?
Yani şimdi e, yani e, şimdi ben şunu görüyorum.
Her istediği yere gitmeli, her şeye dokunmalı, her şeyi tanımalı mı?
Bazı anneler var. E, oturmalara gittikleri zaman sadece anneler değil, anneler, babalar çocuklarını özgür, hür bırakıyorlar. Ondan sonra evde de öyle her taraf kırılmış, yıkılmış, ortalık darmadağın. Gittikleri yerde de böyle oluyorlar. Halbuki misafirliğinde bir adabı vardır. Sizin sekiz yaşınızdaki, yaşındaki çocuğunuz başkasının evinde e, herhangi bir eşyayı e, kendi e, özgür iradesiyle izin almadan alabilir mi? Alamaz. Ama babanın, annenin umurunda değil. Ya bu maşallah sizin çocuklarınız da falan takılıyor mesela ev sahibi icabında. Ee, çocuklarınız da e, çok çok özgür falan. Ya biz zaten biz çok çektik diyor. Biz çok çektik arkadaş. Annemizden, babamızdan. Yani disiplin, disiplin. Bak diyor işte kendimize gelemedik. Bir türlü doğru dürüst bir adam olamadık. Serbest bırakacağım çocukları. İstedikleri gibi hareket etsinler. İstedikleri gibi hareket etsinler. Senin evde de etmesinler esasında.
Kendi evinde de çocuklar istediği gibi hareket etmesin. Ya bizim, yani ben diyelim ki ben torunlarım geldiği zaman kıyafetimi değiştiriyorum icabında. Değiştirmem gerektiğine inanıyorum. Yani ben yalnızken, eşimle beraberken olduğum gibi olamam ki. Yani bir disiplinin olması, misafire karşı bir değer vermem gerekiyor herhalde benim, değil mi? Bu mesela olmuyor. Her yerde bazen serbest bırakıveriyorlar. Mesela bazılarını görüyorum ben. Ee, çocuk mesela çok meraklı. Ee, bütün meraklarına cevap veriyorlar. Yani çocuk ne soruyorsa en ince ayrıntılarına kadar anlatmaya çalışıyorlar. E çocuk bunu kaldırabilecek mi? Çocuğumuzun yaş seviyesine, çocuğumuz beş yaşında, on yaşında, on beş yaşında. E bu çocuğumuzun seviyesini bizim gözetmemiz gerekiyor. Yani çocuğumuzun seviyesi nedir? Bu anlatılır mı, anlatılma, anlatılmaz mı? Yani cinsellikle ilgili sorular soruyor çocuk. Çok, çok küçük. Buna biz nasıl cevap vereceğiz? Bütün bunların anne baba tarafından bilinmesi ama
Her şeyi zamanında ve yaşında, zamanı geldiği zaman öğrenmeli.
zaman. Evet.
Zamanından önce öğrenince çürümeye başlıyor o.
E, tabii.
Hocam şeyde yurt dışında e, özellikle İskandinav ülkelerinde daha ziyade biliyorum. Orada yaptığım o gözlemlerden, o röportajlardan ilkokulda cinsellik dersi vermeye başlıyorlar. Şimdi ilkokul öncesi evde müthiş bir disiplin var. Yani sandığımız gibi değil. Çünkü çocukların yüzünde büyük bir mutsuzluk ifadesi var.
Evet.
Anne ve çocuk arasında bir etkileşim, bir sıcak ilişki çok enderden gördüm. Pek yok. Onun için bebeklerin, çocukların yüzü gülmüyor. İlkokula başladıkları zaman kreş şeyden, anaokulundan sonra dışarıda özgür hareket ediyorlar. İlkokuldan sonra da çizgiden çıkıyormuş çocuklar. Çünkü ilkokul çağında verilmeyecek aslında o eğitim ilkokul çağında verilmeye başlıyor. Ortaokul çağında da e, spor dersinden sonra duş aldıkları erkek ve kız çocuklarının duş aldıkları yerlerin duş kabinlerinin kapısı yokmuş.
Evet.
Bu şekilde duş alıyorlar. İşte bundan sonra da artık onları tutabilmek mümkün değil. Mesela Danimarka'da bir e, semt var. Bu e, şeye yakın, meclise yakın bir semt burası. bin dokuz yüz yirmilerde ele geçirilmiş hippiler tarafından. Orada sınırsızlığın olduğu bir semt. Danimarka'da bundan çok muzdarip fakat oranın önünü alamıyor oradaki gençliğin. Esrar, uyuşturucu, her türlü rezaletin olduğu bir yer. Ve Danimarka'da enerjisini tek başına üretebilen, ihtiyacı dışarıya olmayan tek ülke.
Evet.
Ama gençliğiyle baş edemiyor işte. Onun alt edemiyor, onu yenemiyor.
Mesela e, diyelim ki cinsel eğitimin verilmesine biz de taraftarız.
Ama kesinlikle, kesinlikle yaşları geldiği zaman kadınlar, kızlar ve erkekler ayrı olmak üzere.
Belli ölçülerde ve zamanı gelince evet.
A, tabii tabii ayrı olmak üzere. Yani yok bu işin, bunlar bizim için tabii olaylardır. Yeme içme gibi olaylardır. Onlar için bu, o da tabii olarak anlatılır. Hayır, böyle bir şey yok. Onların doğru bildiği yanlış bu.
Hı hı.
Bunun bedelini çok çabuk ödüyorlar.
Hı hı.
Yani çok ağır bir şekilde ödüyorlar. E, nitekim işte bu ülkelerde e, biz duyuyoruz. Yani e, bebek bidonları koyarak e, çocuk düşürenler için.
Paris'te çok fazlaymış. Evet.
E, ondan sonra e, çocuk anneler deniyor Amerika'da bugün. Çocuk anneler var. Yani daha e, yani çocuk düşürmeyi, aldırmayı vesaire düşünemeyecek kadar küçük yaşlarda iradesiz bir şekilde çocuk sahibi oluyor. Bu, bu dünya cehennemi değil mi şimdi?
Yani bu sınırsız özgürlüğün aşırı rahat bırakmanın sonucu bunlar.
E, aşırı merak duygusunun tahrik, tahrik edilen merak duygusunun doyurulmaya çalışılması.
Evet. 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 Hı hı.
E, bunlar e, yanlış e, uygulanan e, durumlardır. E, bizim şimdi şöyle bir durum da var. O, hemen uyarmamız gerekiyor izleyicilerimizi de. Batı kaynaklı çok tercüme çocuk eğitimi terbiyesi kitapları var. Bunlara dikkat edilmesi. Şimdi e, bizim arkadaşlarımızın ve bizlerin yazdığı e, kitaplar daha çok e, batıdan, batının güzelliklerinden istifade ederek, kendi ana kaynağımız Kur'an ve sünnetten istifade ederek yazılmış kitaplardır. Bunlara yönelmek gerekiyor. Oradan tamamen batı kaynaklı e, eserler bizi yanıltabilir. Bunu unutmayalım. Ha siz efendim ben onu fark ederim diyerek okuyorsanız benim ona diyecek bir şeyim yok. Yani bu konuda biraz daha dikkatli olmakta e, fayda var.
Hocam nasıl oradan aldığımız kıyafetler bizim kalıbımıza, üzerimize uymuyorsa bedenimiz bile farklı. Oradan aldığımız o terbiye metotları, işte o psikolojik gelişim kitapları, kişilik kitapları da bizim ne geleneklerimize ne kendi fıtratımıza uymuyor.
Ben onun için yurt dışındaki kardeşlerimiz, e, psikiyatrik hasta olanlar, e, psikolojisi bozulanlar, Türkiye'ye geldikleri zaman Türkiye'deki doktorlarımıza, psikologlarımıza muayene olsunlar. Çünkü e, oradaki bir psikiyatrist, e, diyelim ki on altı yaşındaki kızınızın aşk probleminden dolayı gittiğiniz zaman e, şunu söylemesi gayet normal olabilir. Ya bırakın çocuğu, serbest bırakın.
Nitekim Batı kaynaklı Türkiye'deki bizim psikiyatristlerimiz, uzmanlarımız da buna benzer şeyler söyleyebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Takmayın kafaya, çocuk artık hür iradesiyle istediğini yapabilir.
Hı hı.
Hatta on sekiz yaşını geçtiyse zaten kimse kimseye karışamaz. İstediği gibi hareket etsin. İstediği gibi hareket ettiği zaman istemediği gibi onun canına kıyıyorlar.
Evet.
Hoş olmuyor. O bakımdan yurt dışındaki kardeşlerimiz bu konuda biraz daha hassas olmalıdırlar. Onların içinde de büsbütün kötülemiyorum. Belki insaflıları vardır. Çünkü orada da e, aynı İsrail'de, İsrail'in Gazze'de yaptıklarından rahatsız olan insanların olduğu gibi orada da e, gerçek Hristiyanlığa yakın olup e, bu son yüzyıldaki gelişmelerden çok çok fazlasıyla üzülen insanlar var.
Evet. Evet.
Ha, onları da bulabilirseniz hay hay.
Evet.
Onlara, onlara diyeceğim bir şey yok.
Evet, biz Malmö'de karşılaştık. Böyle bir Yahudi babayla kızı ile yolda karşılaşmıştık. Kız çocuğu henüz küçük, Yahudi bir aileymiş. Nasıl gelmiş, nasıl yerleşmiş onu bilemiyorum. Yalnız e, her örtülüyü Arap sanıyorlar. Bizim Türk olduğumuzu duyunca çok şaşırdı. Ben biraz tedirgin oldum doğrusu. Türklere bakışları nasıl diye. Ama müthiş bir hürmet duygusuyla ifadeleri öyleydi Türklere karşı. Oradan rahatsızlık duyduğunu hemen dile getirdi ve çocuklarını Türk terbiyesini çok sevdikleri için büyük küçük hürmet an böyle ifade ediyor. Çocuklarımı bu terbiyeyle yetiştirmeye gayret ediyorum diyor. Mutlaka yemeğe başlarken işte e, Tanrı'ya teşekkür ediyoruz. Bitişte öyle yapıyoruz. Yatarken dua ettiriyorum. Saygı göstermesine çalışıyorum. O kadar güzel ifadeler kullandı ki evet, herkesi aynı kategoriye koymamak lazım.
Evet.
Evet İbrahim Hocam, şimdi kısa bir aramız var. Değerli dostlar, kısa aramızdan sonra Çocuk ve Biz'de disiplinde doğru bilinen yanlışları konuşmaya devam edeceğiz. Efendim bu arada bize ulaşacağınız telefonları ben bir kez daha hatırlatmak istiyorum. üç yüz on iki alan kodumuz, üç yüz kırk bir yirmi kırk telefonlarımız. Şimdi kısa bir aramız.